Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Fenerbahçe Kocaelispor maçını
Şans buluyor Fenerbahçe'de.
Değerlendireceğiz.
Değişiklik var Fenerbahçe'de.
İlk yarı ben tek olacağım. Babam ikinci yarı gelecek.
Taraftarına deplasman tribünleri
Fenerbahçe Kocaelispor maçındayız şu anda. Açıkçası benim çok bir beklentim yok Fener'den. Son Göztepe maçından sonra.
Son kontrollerini yapıyor, mücadeleye Fenerbahçe başlayacak. Talisca topun başında.
Maç başlıyor. Ve maç başladı.
Ve mücadeleye Fenerbahçeli oyuncular başladı değerli futbol severler. Ben Ali Okancı, bu maçın anlatımında sizlerle birlikteyim. Bir kez daha hoş geldiniz beIN Sports ekranlarına. İki takım.
Uzun boylu. Uzun boylu olmuş.
Talisca'nın ortası. Kale sahasında savunmada Pindango'ya karşıladı. Oğuz Aydın ardından En-Nesyri vurdu. Oğuz tekrar sol tarafa açıldı. Çağlar'dan şık bir dönüş. Çağlar ortayı yaptı. Kafa gol!
Gol!
Çağlar ortayı yaptı. Skriniar kafayı vurdu.
Milan Skriniar!
Stoperlerin işbirliği, stoperlerin ortaklığı golü getirdi Fenerbahçe'ye. Çağlar adeta Ronaldo gibi başladı maça.
Oh! Ronaldo gibi başladı maça diyor.
Önce Çağlar'la bir serbest vuruş kazandırdı.
Çağlar burada orta açıyor.
Bu sağ çekiş, bu orta ve bitiren Milan Skriniar.
Adam hayatı sorgulamış. Offside yok. Adam önde.
Golü erken buldu Fenerbahçe. 1-0 öne geçti Kocaelispor karşısında.
Üç adam önde. Çok. Maça böyle başlamamız çok iyi oldu.
Kaptanıyla 1-0 önde Fenerbahçe. Süper Lig'de bu sezonki ilk golünü Fenerbahçe'nin kaptanı atıyor. Milan Skriniar atıyor değerli izleyiciler.
Milan Skriniar.
İlk 5 dakikaya gole her ne kadar Skriniar atmış olsa da damgasını vuran isim Çağlar Söyüncü oldu değerli izleyiciler. Skriniar tekrar. Fenerbahçe yerleşti. Yine Kocaelispor yarı alanına. Semedo hareketlendi Skriniar'ın pasıyla. Nelson Semedo geriye çıkarttı. Orta Oğuz'dan bir vuruş ve yan ağlara gitti top. Az önce Çağlar'ın içine Ronaldo kaçmıştı. Şimdi de John Duran'ın içine İbrahimovic kaçtı değerli izleyiciler.
<laughs> Fener şu an
tarzı bir vuruş.
dünya şampiyonu oldu o zaman.
Süre akıllardan çıkmayacak bir
Ronaldo, İbrahimovic ikisi de varsa
Az farkla top nasıl dışarı gitmiş bakın.
olurmuş.
Fred'den sıyrıldı. Ortayı yaptı. Ardından şimdi zorlayan orada Nonge'ydi.
Hadi.
Top Fenerbahçe'de hızlı bir hücum fırsatı buldu Fenerbahçe.
Adamlar az kişi. Koş.
Şimdi Fred aldı topu. Alan taça bıraktım diyor Mehmet Türkmen.
Hoca taş. Çok iyi be.
En-Nesyri yerden Talisca.
Aa, onu nasıl kaçırdın?
Talisca dışarıya. İkinci gole yaklaştı bir kez daha Fenerbahçe. Talisca yararlanamadı pozisyondan.
Çıldıracağım.
Çağlar. Joseph Nonge mücadelesi. Nonge burada yerde. Kocaelispor tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kullanacak. Beraberlik fırsatı bir anlamda Kocaelispor için. 22. dakikanın içindeyiz. Bruno Petkovic topun arkasında. 5 kişilik baraj. Heyecan üst düzeyde. Petkovic vurdu, gol! Bruno Petkovic! Beraberliği yakalıyor Kocaelispor. Bruno Petkovic. Köşeyi buldu. Kocaelispor skora dengeyi getirdi Kadıköy'de. İlk golünü atıyor Kocaelispor formasıyla Bruno Petkovic. 5 kişilik baraj. İrfan Can'ın bakışları arasında top ağlara böyle gidiyor. Fenerbahçe 1, Kocaelispor 1.
Ben biliyorum ya 1-1.
Kocaelispor oyuncuların sevinci.
Ben maç başında demedim mi 1-1 diye?
5. dakikada öne geçti Fenerbahçe. 22. dakikada eşitliği yakaladı. Haydara geldi karşısına. Jhon Duran. İsmail'i düşündü. Araya girdi Joe. Tekrar Jhon Duran aldı topu. Kaleye baktı. Jhon Duran sert vurdu.
Oo!
Kale önünde seken top. Jovanovic'i bir hayli zorladı. Güçlükle kornere çeldi Jovanovic.
Öyle sert vurdu ki kalecinin çorabı indi.
Uzak mesafeden köşeye doğru sert vurdu. Jovanovic geçit vermedi Jhon Duran'a. Köşe vuruşu hazırlığı şimdi Fenerbahçe'de. Gelin faulü. 28. dakikanın içindeyiz. Fenerbahçe serbest vuruş kullanacak. Hemen hemen aynı noktadan kullandığı daha önceki serbest vuruşta topu farklı şekilde avuta atmıştı Talisca. Geldi yine topa. Talisca kaleye. Üstüne çarpıp dışarı gitti bu kez. Talisca doğrudan kaleyi düşündü.
Orta açmak ne zaman öğrenecek?
Talisca sert vurdu. Üst direğe çarpıp dışarı gitti top.
Kaleciden mi? Yok. Out. Direkt out.
Aşağıdan vurmayı bilmiyor.
Fred. Oğuz. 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 Oğuz'dan derinlemesine Ryan Mendes pas arasını yaptı. Haydara yerde serbest vuruş kullanacak Kocaelispor. Mehmet Türkmen ilk yarıyı bitirdi değerli futbol severler. Fenerbahçe 1, Kocaelispor 1. İlk yarının sonucu.
İkinci yarıdan merhaba arkadaşlar. Fenerbahçe Kocaelispor maçının ikinci yarısında sizler için çekmeye devam edeceğiz.
Skriniar ve Petkovic'in karşılıklı golleriyle ilk yarı 1-1
Bu yarı babam da var.
Evet, ben de geldim.
sona erdi.
Egemen ilk yarı nasıl Fenerbahçe?
Giovanni Stadyumunda
Çok kötü.
Kötü müydü final?
tek sarı kartla ilk yarıda Kocaelisporlu Can
Fena kötü.
İyi ki izlememişim o zaman ilk yarıyı.
Keleş'e çıktı.
Bakalım ikinci yarı inşallah düzelir.
Evet, Joseph Nonge'nin yerine Tayfun Bingöl ilk kez Kocaelispor formasıyla
Yani bu maçta kazanamayacaksak zaten.
Hiç kazanmadı.
sahada değerli izleyiciler.
Yani.
İkinci yarıya Kocaelisporlu oyuncular başlayacak.
Bakalım nasıl olacak Egemen. Göreceğiz.
Oğuz. Şimdi topu alan En-Nesyri. Oğuz tekrar. Oğuz ceza sahasına kesti, ortayı yaptı. Savunmada müdahale Appindangoye'den. Dönen top İsmail'de.
Çok iyi.
Oğuz, İsmail, İsmail sert vurdu. John Duran önünde kaldı.
Hadi.
Ortaya, arka direk Archie Brown ve top ağlarda.
Offside yok değil mi?
Archie Brown.
Güzel. Egemen.
Fenerbahçeli oyuncular dönüp yardımcı hakeme baktı.
Offside mi sence?
Yardımcı hakem orta çizgiye koşuyor.
Bakalım.
Fenerbahçe 2-1 önde Kocaelispor karşısında.
Offside mi? Bakıyoruz. Burada bir şey yok. Şu anda da bir şey yok.
İşte İsmail'in şutu. John Duran böyle çevirdi ortaya.
Şu anda da yok. Yok. Offside yok Egemen, gol.
Arka direkte Archie Brown.
Nasıl?
İlk yarıda olduğu gibi ikinci yarının başlarında da golü buluyor Fenerbahçe.
Egemen benim gelişim hemen belli oldu ya.
Bir kez daha öndeler Kocaelispor karşısında.
Benim gelişim hemen belli oldu bak.
Jose Mourinho'nun sevinci bu şekilde.
Ben de tam videoya girdiğimde gol oldu.
Feyenoord'da da gol atmıştı. Avrupa'da, ligde de golünü attı Archie Brown.
Evet Egemen, güzel oldu. 2-1 öne geçtik.
Asist Jhon Duran'dan, gol Archie Brown'dan.
Ama böyle olmaz yani. En az bir farkla yani bir gol daha atmamız lazım yani bence.
Fenerbahçe 2-1 önde Kocaelispor karşısında değerli izleyiciler.
Yani 2-1 riskli ya. Her an gol yiyebiliriz. Biliyorsun bizim şanssızlığımızı. Adamlar bir kere gelir gol atar.
Araya Haydara sıyrıldı. Ryan Mendes tekrar. Ryan Mendes. Fred'den geçti top Tayfur. Şov bıraktı. Dijksteel. Dijksteel döndü sağ tarafa. Can aldı topu. Can'ın ortası Archie Brown'dan sekti.
Lan bomboş.
Şov indirdi yine. Ceza sahası içine doğru şimdi Tarkan. Talisca'dan döndü.
Ne oluyor oğlum?
Tarkan yine vurdu, dışarı gitti.
Direğin dibinden geçti ha.
Vallahi ne oluyor ya?
Üst üste şut denemeleri Tarkan serbestten. Önce Talisca
Çok iyi vurdu ha.
Vallahi.
blokladı.
Bak.
Sonrasında yine denedi şansını.
Öyle bir vurmuş ki taş kafaya uçtu.
Bu kez sol ayağıyla vurdu. Düzeltiyorum, sağ ayağının dışıyla vurdu.
Of.
Hemen direğin yanından az farkla dışarı gitti top.
Şey ne yapıyor? İrfan Can ne yapıyor? İzliyor yani. Şuraya bak ya.
İşte ayağın üstüyle dışıyla böyle vuruyor.
Of.
Film izlerken ben
İrfan Can'ın bakışları arasında top az farkla dışarı gidiyor. En-Nesyri aşırttı.
Tarkan aç. Hadi ya.
<laughs> adam uçtum.
Dijksteel.
Adam modem
Haydara.
Bence böyle olmaya devam edelim bak.
İsmail kazandı topu orta alanda. İsmail Yüksek derinlemesine oynadı
Şimdi bir atak yapalım.
Hadi.
şimdi iyi bir top Oğuz'a. Oğuz ceza
Oo hadi oğlum.
Gol!
sahası. Oğuz çekti.
Gol!
Oğuz baktı.
Bence gol.
Ortaya çevirdi.
Allah'ım.
Oha!
Akrobatik bir hareketle tehlikeli bölgeden topu çıkarttı Tarkan.
Oha! O neydi lan?
Fred.
Gol sandım.
Oğuz hadi düzgün bir orta aç ya.
Fred'den Oğuz'a. Oğuz'dan bir orta daha. Haydara'dan döndü.
Bir daha.
Yine Oğuz. Oğuz'un ortası. Kafa.
Gol!
Gol be.
Gol! Talisca!
Ha bu ya, bu kadar ya.
Peş peşe 3 orta Oğuz'dan.
Sonunda ya.
Sonunda Talisca'nın kafasına topu kondurdu Talisca. Farkı 2'ye çıkarttı.
Ve Talisca'nın hani İstanbul'da attığı ilk golü var ya Fenerbahçe'de.
Fenerbahçe farkı 2'ye çıkartıyor Kocaelispor karşısında.
Ondaki sevincini yapacağım ben.
3-1.
<laughs> Güzel.
Öyle yaptı.
Aynen.
Kalabalık içinde uzandı topa, kafayı vurdu
Trabzonspor maçıydı o galiba.
Bir de böyle.
Talisca.
Aynen.
Bu sezonki ilk golünü atıyor ligde. Skoru 3-1'e getiriyor Brezilyalı.
Brezilyalı mıydı?
Bilmiyor muydun Brezilya olduğunu?
Ben Afrika taraflarında
Kocaelisporlu oyuncuların tepkisi var Mehmet Türkmen'e.
Adam Çin'e gitti, kariyerini bitirdi, geri geldi.
Değişiklik var. Fenerbahçe'de iki değişiklik olacak.
Şimdi Arabistan'da o ne para kazanmıştır Ronaldo.
Mert Müldür ve Szymański oyuna girecek.
İkisi de fena para veriyor. Özellikle Arabistan. Çin'de bir zamanlar bayağı veriyordu.
John Duran oyundan çıkıyor.
Herkes Eden Hazard bile Çin'e
Yerini Fred. Dijksteel kazandı topu. Tarkan. Szymański mücadelesi devam dedi hakem.
Hadi.
Szymański verdi pası En-Nesyri.
Evet.
En-Nesyri aşırttı. En-Nesyri üst direk ve kafa golüyle Talisca'dan.
O ne? <laughs> Talisca mı attı?
Kariyerinin en kolay gollerinden biri. Talisca.
Talisca mı attı? Ben anlamadım ki.
Kısmet kafasına geldi yine Talisca'nın.
Nesir atmadı mı? <laughs> Çok iyi oldu.
direkt attı Nesri.
En-Nesyri topun altına çok şık girdi, aşırttı.
Şaka mı?
Kaleci Jovanovic'in üzerinden. Üst direkten dönen topu Talisca tamamladı. Burada faul bekledi.
Bakalım.
Bak Nesri atıyor ama üst direk alıyor.
Kocaelisporlu oyuncular, Tarkan yerde kaldı. Devam ettirdi Mehmet Türkmen. Ve sonrasında işte Talisca hücumu bitiren
Ha, bak şansa bak. <laughs>
Boş kale.
isim oldu topu ağlara yollayarak.
Onu ben de atarım.
Egemen sana bir şey söyleyeyim mi?
Kocaelisporlu oyuncuların yoğun itirazı var.
Bence Szymański'nin yaptığı hareket faulmüş yani.
Üst üste iki gol Talisca'dan, iki kafa golü Talisca'dan. Fenerbahçe 4, Kocaelispor 1.
Nesri de güzel kaçırmış ama ya.
Keşke biraz daha altına atsaymış be.
Aynen.
Golümü çalmış Talisca. Aslında dışarı giderdi de. Hafif çalmış gibi. Biz hiçbir şeye değişmeyiz çünkü Fenerbahçeliyiz.
Kendisinin ikinci, takımının dördüncü golünü kaydetti Talisca.
Talisca.
Szymański, Tarkan mücadelesi değişik açılardan ekranlarınıza geliyor.
Talisca.
Evet, izle önerisi geldi bu
El yok mu ya?
Ben sana dedim.
arada Mehmet Türkmen'e.
Ayağına vuruyor çünkü orada.
Kadir Sağlam izleme önerisinde
Ne oldu?
Ayağına vuruyor bak ayağına.
bulundu Mehmet Türkmen'e.
Golden önce Szymański. Orada dedim ya muhtemelen iptal ederdi.
Gol iptal.
Szymański'nin Tarkan'a faulü var mı?
İptal edebilir.
Bunu inceliyor Mehmet Türkmen.
Çok da sert vurmamış ya.
Yani Avrupa'da falan buna çalmazdın ama Türkiye burası işte. Çal. Buna faul vermezse var ya kıyamet kopar. Sayın yok.
İnşallah vermez.
Aa, iptal et.
Evet, Mehmet Türkmen izledi. Ve golü iptal etti değerli izleyiciler.
Aynen.
Szymanski'nin faulü var. Tarkan'a. Ağlara giden top gol geçerliliği kazanmadı.
Szymanski neden faul yapıyor?
Skor halen 3-1.
Ama faul yapmasa da adam alacak.
Chobani Stadyumunda.
Olsun, birkaç saniyelik 4 oldu. Evet.
Gol öncesinde Szymanski faul yaptı Tarkan'a.
Ha, onu kullandı.
Şimdi Linetty.
Son 10 saniye kaldı.
Son pozisyon herhalde ya.
Son pozisyon. Bitince maç bitecek.
İrfan Can köşe vuruşunu kullanacak.
Başka atak yaptırmazlar.
Son bir hücum artık, son bir top diyebiliriz. İrfan Can arka direğe doğru İsmail.
Hadi hızlı. Maç bitecek.
İsmail'in ortası Jovanovic.
Onu ne
Direkt dibinde tokatladı topu kornere.
Gol.
Kullandı bak.
Ve Mehmet Türkmen de maçı bitirdi değerli izleyiciler. 3 puanı 3 golle alıyor Fenerbahçe.
Öyle bir vurdu ki kaleci gol oldu.
Maçın sonucu Fenerbahçe 3, Kocaelispor 1.
Allah. <laughs> Evet Egemen, ne diyorsun?
İkinci haftada galibiyetle tanışıyor Sarı Lacivertliler.
Maçta çok kötüydük ama bir şekilde idare ettik.
Kendi adlarına ikinci maçlarında galibiyetle tanışıyorlar. İkinci hafta itibariyle
Kazanmayı bildik.
Kazanabildik.
Aynen.
Göztepe beraberliğinin ardından Kocaelispor karşısında
Sen de açıklamanı yap ve
Bakalım.
Fenerbahçe 3-1 kazandı ve götürüşünde Benfica ile oynayacak.
Önemli olan şu anda hafta içi Benfica maçı. Çok zor deplasmana gideceğiz.
Şampiyonlar Ligi playoff rövanş maçına çevrildi.
Burada bir şekilde 3 puan aldık. Ama biraz da oyunu geliştirmemiz lazım.
Kocaelispor üst üste 3. maçında yenilgiyle ayrılıyor değerli izleyiciler. Trabzonspor, Samsunspor ve şimdi de
Güzel oldu. 3 puan aldık. Bitirdik. Hadi bakalım.
evet arkadaşlar.
Fenerbahçe mağlubiyeti zorlu bir fikstür Kocaelispor adına Sonraki sergide.
Videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın.